Hello everyone, hello party time diyoruz ve bugün seninle birlikte Tonguç'um hep birlikte parti zamanı diyoruz.
Hello, party time.
Gerçekten de sen de bayağı coşkulusun, bayağı heyecanlısın, görüyorum seni. Party, party, party time diyoruz. Ne partisi yapacağız Tonguç'um?
Doğum günü partisi.
Evet, doğum günü partisi olabilir, pijama partisi olabilir. Bugün partiyle alakalı kelimeleri öğreneceğiz. Ve gerçekten bugün hep birlikte hem eğleneceğiz hem de süper kelimeler öğreneceğiz. Yepyeni kelimelerimiz var. E, asking for permission, izin almak istediğimizde bunu nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Expressing and responding to thanks, yani e, teşekkürlerimizi e, sunarken nasıl ifadeler kullanacağımızı göreceğiz. Greeting and meeting people, insanları selamlamayı, insanlarla tanışmayı öğreneceğiz. Expressing obligation, yani must öğreneceğiz. Zorunlu olduğumuz şeyleri öğreneceğiz. Mesela ne yapmak zorundayız Tonguç'um?
Ders çalışmalıyız.
Çok güzel, Türkçe olarak söyledin. Ders çalışmalıyız. Bunun İngilizcesi ne biliyor musun? We must study. Biz ders çalışmalıyız diyeceğiz. Bunları da öğreneceğiz. Telling the days and dates. Günleri ve tarihleri öğreneceğiz. Gerçekten bugün son derece keyifli, son derece güzel bir gün. Konfetimizi bir kez daha patlatıyoruz. Alkışlarımızı bir kez daha patlatıyoruz. Öğreneceğimiz kelimeler çok güzel. Bu kelimeleri güzel güzel öğreneceğiz. Ama sonrasında mutlaka Zoru Bankası'ndan, İngilizce kısmından, beşinci sınıf Dinamo İngilizce'den ve Taktikli Sözel'in İngilizce kısmından mutlaka ödevlerimizi yapacağız. Bu arada sıfırdan beşe kitabımızdan da güzel güzel çalışmalarımızı yapmamız lazım Tonguç'um. Şimdi o zaman herkes arkasına yaslansın, like butonuna bassın, beğeni butonuna basalım. Hep birlikte party time diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Gerçekten güzel bir şekilde eğlenerek başlayacağız.
Hocam sürekli konfetiyi patlatıyorsunuz.
Evet, sürekli konfeti patlatıyorum Tonguç'um çünkü bugün parti zamanı. Birazcık böyle derse renk katmaya, eğlence katmaya çalışıyorum. O zaman herkes arkasına yaslandığına göre hep birlikte başlayalım. Türkiye'nin en çalışkan beşinci sınıflarıyla birlikte dersimiz başlıyor. Şimdi ilk başta burada kelimeler var. Kelimeleri resmetmek demiş. Yani bazı kelimeler var. Mesela bu nedir Tonguç'um?
Balonlar.
Çok güzel. Bu balon. Mesela bunlar mumlar. Bunlar konfetiler. Bunlar içecekler. Bunlar bant mesela. Bunlar hediyeler. Bu makas. Bu pasta veyahut da bunlar kağıtlar. Bunların şimdi İngilizcesini yazacağız. Türkçesini zaten biliyoruz. İngilizcesini yazacağız. Şimdi sence balonun İngilizcesi ne olabilir Tonguç'um?
Balance.
Evet. Yaklaşılan balon falan değil. O kadar da abartmana gerek yok. Balloons. Aynı Türkçedekine biraz benziyor seslendirmesi, pronunciation'ı. Balloons diyeceğiz. Sadece bu sefer iki tane L ve iki tane O var, onu bileceğiz. Ama balloons falan demene gerek yok. Balloons desen yeterli. Şimdi burada kandil, hani bizim Türkçe'de geçmiş kandiller var. İngilizce'de de candles deniyor. Yani mumlar Tonguç. Hani partilerde mutlaka doğum günü partisinde mum kullanıyoruz, öyle değil mi?
Doğum günü partilerinde mum üfleyip dilek diliyoruz hocam.
Aynen dediğin gibi doğum günü partilerinde üflerken de dilek tutuyoruz. E, kabul olsun istiyoruz inşallah diyoruz. Evet doğru, dilek tutuyoruz mum üflerken. Şimdi buraya geldik, konfeti. Konfetiyi zaten az önce göstermiştik. Konfeti dediğimiz şey nedir? Bir kez daha patlatalım artık, siz de sinir olun. <laughs> Konfeti diyoruz. Bu da konfeti. Gördüğün gibi Tonguç evladım benim. Şimdi sonrasında ne var? İçecekler var. Beverage. Beverage içecekler. Beverage içecekler. Bunlar mesela böyle su olabilir. Burada gördüğün gibi domates suyu olabilir. Çay olabilir. Fark etmez. Soğuk sıcak içecekler olabilir. Hot beverage olursa sıcak içecekler oluyor.
Cold beverage olursa da soğuk içecekler oluyor. Genellikle mesela çay, kahve bunlar hot beverage yani sıcak içecekler. Şimdi burada ise duct tape var. Bu da bant demek evladım. Duct tape. Bu da bant demek. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Hani bazen bir şeyler yapıştırmak için. Sonrasında hediyeler var. Hediyeleşmek çok güzel bir şey. Gift hediye demek. Gifts de hediyeler oluyor. Bu nedir Tonguç'um?
Makers.
Makas. <laughs> İngilizcesi makas değil Tonguç, böyle makası sen İngilizce makas dersen makas olmuyor. Bu makas Türkçesi, İngilizcesi scissors. O zaman İngilizcesini yazalım şöyle. Scissors İngilizcesi çok güzel. Yani sen bir şeyin İngilizcesini bilmediğinde onun Türkçesini değişik okumak İngilizceymiş gibi olmuyor. <laughs> İngilizler onu anlayamıyor. Burada bir pastamız var. Ona da cake diyoruz.
Türkçedeki kek gibi hocam.
Evet, aynı Türkçedeki cake gibi, haklısın. Cake ve aynı zamanda sayfalar var. Papers diyebiliriz çok güzel bir şekilde. Paper sayfa, papers da sayfalar oluyor. O zaman balloons, candles, confetti, beverage, duct tape, gifts, scissors, cake and papers. Bütün bu kelimeleri güzel güzel öğrenmiş olduk. Balonlar, işte mumlar, konfetiler. Zaten bak konfeti, balon, başka ne diyebiliriz? Ee, pasta zaten Türkçe'de geçmiş gibi, aynı kelimeler gibi diyebiliriz. Şimdi geldik günlere ve aylara. Şimdi haftanın günlerini saydığımızda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday diyoruz. Şimdi gün ne demek Tonguç'um?
Day gün demek hocam.
Harikasın. Gün day demek. Bak zaten day gün, days günler. Bak dikkat etsen hepsinin sonunda day var bak. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday diyoruz. Mesela pazar günü genellikle hava böyle güneşli olsun, insanlar gezsin isteriz değil mi? O zaman Sunday güneşli gün, pazar diye aklımızda tutabiliriz. Şimdi diğer günlerde mutlaka bileceğiz bak. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Friday Cuma. Cuma'yı unutmamamız lazım. Zaten en sevdiğin gün hangisi senin Tonguç'um?
Cuma günü çünkü hafta sonu tatil geliyor sonra hocam.
Benim de en sevdiğim gün Cuma günü. Hem okullar kapalı hem de önümüzde cumartesi pazar gibi tatil olmuş oluyor. Dediğin doğru. Friday en sevilen günlerden bir tanesi. Burada öğrencilerin karıştığını söyleme, karıştırdığını göstermek istiyorum sana Tonguç'um. Tuesday ve Thursday karıştırılıyor bak. Tuesday salı, buraya yazıyorum Tonguç'um. Thursday ise e, perşembe. Bunun arasındaki farkı şöyle aklında tutabilirsin. Bak Tuesday'de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harf var. Thursday'de ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane harf var. Yani sonra gelen daha fazla harfe sahip diye hatırlayabilirsin. Yani Thursday daha uzun, o daha sonra hani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe uzun olan Thursday, perşembe diyebilirsin. Kısa olan Tuesday hemen bir ikinci gün diye aklında tutabilirsin. Tonguç evladım benim. Şimdi o zaman Monday pazartesi dedik, Tuesday salı dedik, Wednesday çarşamba dedik, Thursday perşembe, Friday en sevdiğimiz gün dedik, cuma dedik.
Mübarek gün hocam.
Evet, mübarek gün aynı zamanda, gerçekten çok tebrik ederim seni Tonguç'um. Ee, Saturday cumartesi dedik, Sunday de pazar dedik. Şimdi gelelim aylara. Aylarla alakalı çok güzel taktiğimiz var. Onu da göstereceğim sana Tonguç'um. Şimdi January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Şimdi bunların her biri on iki ayın ismi. Fakat bunları aklımızda tutarken şuna dikkat edeceğiz. Şimdi bazı aylar Türkçe'de aynen geçmiş. Mesela şöyle göstermek istiyorum.
Mesela March sence hangi ayımız olabilir Tonguç'um?
Ocak olabilir.
Ya niye Ocak olsun? March, <laughs> Allah'ım yarabbim. March Ocak ayı niye olsun? March Mart ayı Tonguç'um bak. O zaman şöyle üzerine yazıyorum bak. Mart diye yazıyorum bak. March, Mart. Türkçedekine benziyor. Ya da May hangisi olabilir? Bir düşün bakalım.
Haziran hocam.
Allah'ım ya Rabbim, gerçekten çok komik bir çocuksun Tonguç'um ya. Ya Rabbim, böyle bir şey olabilir mi ya? May niye Haziran olsun? May, Mayıs bak Türkçedekine de benziyor bak. May, Mayıs. March, Mart, May, Mayıs. Peki o zaman bu sefer inşallah bileceksin diye düşünüyorum. İnşallah bilirsin diyorum. July, e, July değil de kolayı sorayım. August. August ne olabilir?
Temmuz olabilir bence hocam.
Ya niye Temmuz olsun? Allah'ım yarabbim bak. March, Mart oldu. May, Mayıs oldu. Ağustos, Ağustos oluyor bak. Yazıyorum şöyle. Ağustos. Yani Türkçedekine benziyor demek istiyorum. Sen de inadına hata yapmaya çalışıyorsun Tonguç'um ya. Gerçekten neyse, şaka bir yana. Şimdi March, Mart dedik. May, Mayıs dedik. Ağustos'ta Ağustos dedik. Tamam, Ağustos'ta Ağustos dedik. Zaten Türkçe'ye geçmiş. Peki burada bir şey daha dikkatimizi çekiyor Tonguç'um. Dikkat ettiysen şimdi January, Ocak ilk ayımız. Ocak'ta yazıyorum. Tamam. February, Şubat ikinci ayımız Şubat. Şimdi bir kere Ocak ve Şubat ezberledik. Bak, ezberleyeceklerimizin altını çiziyorum bak. Ocak, January, Şubat, February. Bunları bilmemiz lazım. Ama March, Mart zaten çok basit. May, Mayıs zaten. March, April, burası Nisan. Bunu yazıyorum bak. April, Nisan Tonguç evladım benim. Tamam, burayı da yazdık. Şimdi e, bak January, February, March, April. April'i öğrenmemiz lazım. April zaten böyle bir kız çocuğu ismidir. Mesela Ninja Turtles'ta işte Michelangelo, Donatello, Raffaello vardır. Bir de Leonardo vardır. Bir de April vardır. April orada gazeteci kızdır. Onun adı böyle Nisan. Nisan Türkçe'de kız ismi. April kız ismi. April, Nisan. Öyle aklında tutabilirsin. Şimdi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs dedik. Mayıs zaten İngilizce'dekiyle aynı Türkçedeki. May, Mayıs. Şimdi geldik June, Haziran. Haziran'ı yazıyorum Tonguç'um. Bunu da yine bilmemiz lazım. Altını kırmızıyla çizdiklerimi iyi bilmemiz lazım. Diğerlerini öğrenmemize bile gerek yok. Zaten Türkçedekiyle aynı diyoruz. June, July, Temmuz. Temmuz'u da yazıyorum Tonguç evladım benim. June, July, Temmuz'u da yazdık. June, Haziran, July, Temmuz. Şimdi bundan sonrası biraz karışık gibi duruyor. Bak dikkat et sen. September, October, November, December. Böyle hep evet berber diye gidiyor, haklısın ama berber diye gidiyor ama bunların da şöyle kolay bir yöntemi var.
Berber diye gidiyor hocam.
Bak şimdi. Bunlar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani son dört ayımız. Son dört ay bak. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diyorsun ve son aylar bitmiş oluyor. Son dört ayı saymış oluyorsun. İşte son dört ayında bak S, O, N, D bak. Son dört ay derken dikkat etsen diğerlerinde hiç S, O, N, D yok. S, O, N, D. Son dört der gibi böylece aklında tutabilirsin. İşte son dört ayda Türkçe'de nedir? Eylül vardır, Ekim vardır, Kasım vardır ve Aralık vardır. İşte son dört ayı da İngilizce'de aklına böyle tutabilirsin. O zaman March, Mart dedik. May, Mayıs dedik. August, Ağustos dedik. Bu zaten lokum. Bunu çok iyi biliyoruz. Burada January, February ezberliyoruz. Ee, April zaten kız ismi benziyor Nisan'a dedik. June, July, Haziran, Temmuz. Burası son dört ay. September, October, November and December deyip aklımızda bitirebiliriz Tonguç evladım benim. Şimdi geldik mevsimlere. Şu an hangi mevsimdeyiz Tonguç'um?
Kış mevsimindeyiz.
Evet, şu anda kış mevsimindeyiz. Hava karlı mesela, snowy değil mi? Şimdi bugün mesela İstanbul'da kar yağıyor. Şimdi spring'e baktığımızda spring bahar, summer yaz, autumn veya diğer adıyla fall da diyoruz buna. Bak fall yani sonbahar da diyoruz buna. Sonbahar, winter de kış. Şimdi burada aylarımız var. Bu aylarımızı buraya yerleştirmeye çalışacağız. Hemen şöyle koyuyorum mesela. December, January, February. Yani Aralık, Ocak, Şubat. Aralık, Ocak, Şubat hangi e, mevsime ait Tonguç'um?
Kış mevsimi.
Harikasın, kışa ait. O zaman burayı kışa şöyle güzelce hemen yerleştiriyoruz. Peki June, July, August. Haziran, Temmuz, Ağustos. Summer, summer yaz demek. O zaman buraya koyuyoruz hemen. March, April, May. Mart, Nisan, Mayıs'ta ilkbahara ait. Geriye de bir tek e, autumn yani fall yani sonbahar kalıyor. September, October, November yani e, Eylül, Ekim, Kasım diyoruz. Bunları da böyle güzel bir şekilde yerleştirmiş oluyoruz. O zaman mevsimlerimizi öğrendik. Spring, bahar, summer, yaz, autumn veya diğer adıyla fall, sonbahar, winter'da kış dedik ve mevsimlerimize ait aylarımızı güzel bir şekilde koymuş olduk. Gerçekten ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Çok güzel olmuş gerçekten, çok güzel yazılmış. Şimdi bunu böyle kaldırdık. Geldik buraya. Asking for permission. Hmm. İzin almak için soracağız. Ne için mesela? E, diyelim ki throw a birthday party, parti vermek demek. Doğum günü partisi vermek demek. Şimdi o zaman ne diyebiliriz mesela? E, burada e, can I, bak burada hatta cevabı da yazmışız. Can'i kullanacağız Tonguç'um. Can I throw a birthday party? Bir doğum günü partisi verebilir miyim? Yes you can verebilirsin. Veyahut da no you can't diyebiliyoruz Tonguç evladım benim. Burada evet dediğimiz zaman mesela yes you can haricinde aynı zamanda burada sure diyebiliriz. Değil mi? Burada ee, aynı zamanda sadece yes diyebiliriz. Ee, veyahut da yes you can throw diyebiliriz. Burada sadece no diyebiliriz. Farklı farklı cevaplar verebiliriz. Ama bu olumlu cevap verdiğimiz izin verildiğinde, bu ise olumsuz cevap verdiğimizde kullandığımız ifadeler. Şimdi şu mevsimlerimizi şöyle alalım. Aylarımızı şöyle kaldıralım karışmasın. Hatta bunu şöyle yapalım. Bak bunu hazırlayan, hazırlayan arkadaşlarımız böyle yapmışlar. Biz de onu aynen bu şekilde teslim edelim ki karışıklık olmasın. Kağıtlarımız israf olmasın. Buraya hop kilo buraya koydum. Devam ediyorum. Şimdi o zaman can I throw a birthday party? Bir doğum günü partisi verebilir miyim? O da yes you can veya no you can't diye cevap veriyor. Şimdi burada burada e, cümlelerimiz var. Demiş ki Expressing obligations. Hmm. Obligations zorunluluklar demek. Zorunlu olduğumuz şeyler. Mesela eğer sen bir doğum günü partisi veriyorsan veya bir parti veriyorsan parti şapkası almalısın bak. Buy party hats. Bu ne demek biliyor musun? We buy party hats. Biz alırız parti şapkaları demek. Ama almalıyız dediğimiz zaman we must diyoruz. Bak zaten burada da soru işaretinin altında cevabımız yazıyor. Must. We must party e, buy party hats diyoruz. Veyahut da bunlar davetiye kartı. Invitation cards. We must write invitation cards. Biz yazmalıyız davetiye kartları diyoruz. Veyahut da I must call my friends. Arkadaşlarımı aramalıyım diyoruz. Bak must melimalı oluyor. Yani must zorunluluk demek. Yap, yapmalıyız. Çünkü parti verip de arkadaşlarını davet etmezsen ne olur?
Ayıp olur.
Aynen ayıp olur. O yüzden mutlaka aramalısın yani. Şimdi burada da başka bir diyalogumuz var. Ee, arkadaşların geliyor partiye, sen de onları karşılamışsın. Onlara geldikleri zaman ne dersin Tonguç'um?
Welcome derim.
Aynen welcome dersin. O zaman da buraya yazıyorum. Welcome. Hoş geldiniz. Nice to see you. Sizi görmek çok güzel. Nice to have you here. Sizi burada görmek, sizin burada olmanız çok hoş diyor yani. Dolayısıyla arkadaşlarını karşılamışsın misafir olarak çok güzel bir şekilde bir selamlama yapıyorsun. Welcome, hoş geldiniz. Nice to see you. Sizi gördüğümüze sevindik. Çok hoş sizi görmek. Nice to have you here. Burada olmanız çok hoş diye söylüyoruz. Nice, hoş demek zaten.
Nice to meet you.
Evet, nice to meet you var. Nice to meet you. Sizinle tanıştığıma memnun oldum demek. Çok güzel söyledin Tonguç'um. Şimdi sonra da parti bitiyor. Herkes etrafı dağıtıyor. Her yer dağıldı. Partiler, konfetiler, her şey oldu, bitti, gitti. Sonrasında ne oldu? Artık gidiyorlar ve güle güle diyorsun. Giderken de ne diyeceksin onlara? Güle güle demen lazım. Güle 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 derken de ne diyorsun? Bu sefer ilk başta geldiklerinde welcome demiştin. Şimdi de şimdi de güle güle diyeceksin. Mesela take care, yani kendinize iyi bakın diyebilirsin. Take care, kendine iyi bak diyebilirsin. Veyahut da see you later.
See you later alligator.
Alligator da diyebilirsin. Yani see you later alligator o esprili hali tabii ki. E, e, for a while crocodile da diyebilirler. Neyse, see you later alligator denmez yani. See you later, görüşürüz sonra ya da goodbye dememiz gerekiyor. Sonrası arkadaşlarımızı göndermiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın dedik, göndermiş olduk. Şimdi şurada bir kısım vardı. Oraya bir kez daha anlatmak istiyorum sana Tonguç'um. Şu kısım bak, burası önemli. Şimdi sen can I throw a par- birthday party dedikten sonra, yani bir doğum günü partisi verebilir miyim, verebilir miyim dedikten sonra yes you can diyebilirsin dedik. Sure diyebilirsin. Hatta buraya for sure diyebilirsin kesinlikle. Ya da yes, sadece yes diyebilirsin. Ya da mesela of course diyebilirsin kesinlikle. Aynı zamanda certainly, kesinlikle. Hepsi bunların hepsi yapabilirsin kesinlikle anlamına geliyor. Sadece sure diyebilirsin. Sadece sure da olabiliyor. Eğer izin vermiyorsan da no you can't yapamazsın. Mesela annene sordun. Annen doğum günü partisi yapmana izin vermezse no you can't veyahut da sadece no diyebilir. Ya da sorry, üzgünüm, Not right now. Not right now. Üzgünüm fakat şimdi olmaz. E, veyahut da I'm sorry, üzgünüm.
I am sorry ne sorry?
I'm sorry ne sorry diye bir şey yok İngilizce Tonguç'um. I'm sorry but you can't. Fakat yapamazsın şeklinde de annemiz bize e, mani olabilir. Ya da sorry you can't de diyebilir. Sorry you can't de diyebilir. Bunların her biri olumsuz cevap oluyor. Bunları da eklemek istedim Tonguç'um. Şimdi o zaman partimizi yaptık bile biz çoktan. Arkadaşlarımızı gönderdik. Take care. Kendinize iyi bakın dedik. See you later. Görüşürüz dedik. Goodbye. Güle güle dedik ve hadi eyvallah deyip gönderdik. Şimdi bir de partide hediyeleşiyoruz. Sana biri hediye verdiği zaman sen ona ne dersin?
Eyvallah abi derim.
Eyvallah abi demezsin evladım. Teşekkür ederim, çok teşekkürler dersin. Yani thank you so much, çok teşekkür ederim dersin. İşte o da sana hediye verdikten sonra sen teşekkür ederim dedin ya. Ondan sonra sen ona e, teşekkür ettikten sonra o da sana rica ederim der. O da you're welcome diye cevap verebilir. You're welcome diye cevap verebilir. Dolayısıyla ilk başta thank you so much diyoruz. Sonra karşılık olarak you're welcome şeklinde cevap verilebilir. Şimdi geldik sıra sayılarına. Ordinal numbers, yani sıra sayıları. Şimdi birinciye biz ne diyoruz? First, ikinci second, üçüncü third. Bir kere bu ilk üçü iyi bilmemiz lazım. First, second, third. Burada esas önemli olan bundan sonrasında sayıların aynısını yazıyoruz zaten bak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi. Bak burada şu önemli Tonguç'um. Sadece bir, iki, üçte bir, iki, üçü kullanmıyorsun. Sadece first, second, third diyorsun. Ama sonrasında dörtte four yazıyorsun. dört yazıyorsun sonra fourth, five, fifth, six, sixth, seven, seventh, eight, eighth, nine, ninth, ten, tenth diyorsun, bitiyor gidiyor. Yani sayının sonuna T H eklemiş gibi oluyor. Ya da eleven, eleventh, twelve, twelfth, thirteenth, thirteen, on üç, thirteenth, on üçüncü. fourteen, on dört, fourteenth, on dördüncü. Yani bir, one demek, bak bir, one demek, first birinci, iki, two demek, second ikinci, three, üç demek, third üçüncü. Ama bundan sonrası four, dört demek, fourth dördüncü. Five, beş demek, fifth beşinci. Six, altı demek, sixth altıncı. Yani seventh yedinci. Eight neymiş o zaman Tonguç'um?
Sekizinci demekmiş.
Aynen sekizinci. Ninth dokuzuncu, tenth onuncu, eleventh on birinci, twelfth on ikinci. Biz Türkçe'de sıra sayılarını belirtmek için bir inci, iki inci, üç üncü böyle nokta koyuyoruz ama İngilizler nokta yerine bu ekleri koyuyorlar. Yani twelfth on ikinci, thirteenth on üçüncü, fourteenth on dördüncü, fifteenth on beşinci, sixteenth on altıncı, seventeenth on yedinci, eighteenth on sekizinci, nineteenth on dokuzuncu, twentieth yirminci, twenty-first bak yirmi birinci, twenty-second, yirmi ikinci. twenty-third, yirmi üçüncü. Otuzuncu da thirtieth, fortieth, kırkıncı, fiftieth, ellinci, sixtieth, altmışıncı, seventieth, yetmişinci, eightieth, sekseninci, ninetieth, doksanıncı diye devam ediyor. Dolayısıyla bize daha çok ilk on lazım oluyor Tonguç'um. Yani birinci first, ikinci second, üçüncü third, bunu bilmemiz lazım. Hani bazen yarışmalarda oluyor şöyle ne yapıyoruz? Birinci, ikinci, üçüncü var. Bir, iki ve üç. İşte birinci neymiş o zaman Tonguç'um?
First hocam.
Harikasın. First. İkinci second. Üçüncünün de third olduğunu bilmemiz yeterli. Şimdi geldik buraya. At, on, in, yani zamanlarda kullandığımız at, on, in'i sana göstermek istiyorum Tonguç evladım benim. Burada mesela diyelim ki saat beşte buluşacağız. O zaman ne diyoruz? At five diyoruz mesela. At five. At five P M mesela. Öğleden sonra beşte buluşacağız. At five. Eğer cuma günü buluşacaksak ne diyeceğiz? On Friday diyoruz. Cuma günü. Eğer e, Mart'ta buluşacaksan in March diyorsun. Veyahut da yazın buluşacaksan in summer diyorsun. Ya da işte iki bin yirmi dörtte buluşacaksan in two thousand twenty-four diyorsun. Yani yıllarda, mevsimlerde, aylarda in kullanıyoruz geniş zaman dilimlerinde. Günlerde on kullanıyoruz, on Friday. Saatlerde de at kullanıyoruz. At five P M veyahut da işte at twelve şeklinde kullanabiliyoruz. Şimdi bakalım burada e, bugünle alakalı bazı şeyleri sormuşuz. Tamam, bakalım ne olacak. Bugün on Mart. on Mart dersimizin olduğu gün. Şimdi tarihi soruyoruz. Bak. What is the day today? Bugün günlerden nedir diyor. Bugün günlerden nedir Tonguç'um?
on Mart hocam.
Tamam, on Mart da sen Türkçe söylüyorsun. Biz İngilizcesini istiyoruz yani. What is the day today diyen birine, yani bugün tarih nedir diyen birine sen e, on Mart diyemezsin ki. İngilizce söylemen lazım. İngilizcesi şu oluyor. It is tenth March. O zaman söyle bakalım bunun İngilizcesi Tonguç'um.
It's tenth March.
Harikasın. Çok güzel okudun. It is tenth March. Bugün Mart'ın onu yani. What is the day today? Bugün günlerden nedir Tonguç'um?
Perşembe.
Perşembe. Evladım, bir şeyi böyle garip okuduğun zaman İngilizce olmuyor. Perşembe İngilizcesi neydi? Thursday'di. O zaman it is Thursday diyoruz. Bugün Perşembe. Yani Perşembe diye bir şey yok. It is Thursday. Perşembe. When is your birthday? Senin doğum günün ne zaman diye soruyor. O zaman it is on Wednesday. Haftaya çarşamba doğum günüymüş. It is on Wednesday diyebiliriz. Çünkü perşembe olduğunu söyledim. Şimdi burada çok güzel. O zaman tarihleri nasıl söylendiğini gördük. Günlerin cevabını söyledik ve doğum gününü de söylemiş oldum. Şimdi burada sen bir şey söylüyorsun, bakalım ne diyeceksin. I'm throwing a birthday party.
E, this weekend. Bu hafta sonu bir doğum günü partisi veriyorum. And I must ve zorundayım. Ne zorundasın acaba? Wear a helmet. Kask giymek zorunda mısın?
Hayır hocam.
Tabii ki alakasız. Take a painkiller. Ağrı kesici almak zorunda mısın? Cık, alakasız painkiller. Buy parties. Ha, I must buy party hats diyebiliriz. Yani parti şapkaları almak zorundayım diyebilirsin. O zaman cevabımız C seçeneği. I must do my homework. Ödevimi yapmak zorundayım da alakası oluyor. O zaman parti verdiğimiz zaman ne yapacağız Tonguç'um?
Eğleneceğiz, coşacağız.
Aynen, eğleneceğiz, coşacağız. Burada da eğleneceğiz, coşacağız'a benzer tek şey parti şapkası almak dedik. Şimdi geldik diğer soruya. Bu arada ekranları başındaki arkadaşlarımız da bizlerle beraber bu soruları yapmaya çalışsınlar. Ve sonrasında zaten hepimize Taktikli'den, Dinamo'dan ve Zoru Bankası'ndan çok güzel ödevler vereceğiz, görevler vereceğiz. Şimdi demiş ki, Tongül seni partisine çağırıyor. Can you come to my party? Benim partime gelir misin diyor. Şimdi which one cannot be the answer? Şimdi sen de mutlusun, katılmak istiyorsun. Bak yüzünde gülümseyen bir ifade var şöyle. Görüyor musun? Bak gülümsüyorsun. Sen de katılmak istediğine göre, bu kadar e, sevinçli olduğuna göre yes I can diyebilirsin. Sure diyebilirsin. Of course diyebilirsin ama no I can't, katılamam diyor. O zaman katılamazsan niye yüzünde gülümseyen bir ifade var? Katılamasaydın yüzünde şöyle bir ifade olurdu. Yani bu sefer şöyle bir ifade olması gerekirdi. Şimdi geldik buraya. September, October, November. Son aylar değil mi? September, October, November. Yani Eylül, Ekim, Kasım. Eylül, Ekim, Kasım aylarında hangi mevsim oluyor Tonguç'um?
Sonbahar demek.
Sonbahar oluyordu. O zaman season mevsim demek. Burada hangi mevsim olduğunu soruyor. Spring bahar demek. Summer yaz demek. Winter kış demek. Fall yani autumn diğer adıyla. Ee, şöyle yazalım autumn diye de İngilizce diğer adında. Bu ne oluyor Tonguç'um? Hani yapraklar düşüyor ağaçlardan. Oradan aklında tutabilirsin. Fall. Fall düşmek demek. Yaprakların düşmesi gibi aklında tutabilirsin. Şimdi o zaman mükemmel bir şekilde konumuzu öğrendik. Burada e, konumuzla alakalı sana öncelikle Zoru Bankası'ndan ödevler vermek istiyorum Tonguç'um. Burada nerede hemen konumuzu açalım şöyle. Nerede? Animals, Fitness, Part Time. Ha. Burada Part Time ile alakalı i on üç ve i on dördü çözmeni istiyorum. Burada tabii ki ekstra dijital soruları da çözmelisin Tonguç'um. Telefonuna iniyor biliyorsun bu kitaptaki sorular. Ve buradaki soru çözümlerini izleyebiliyorsun hem telefondan hem de bilgisayarından. Dolayısıyla oradan da ekstra soruları çöz Zoru Bankası'ndan. Dinamo Soru Bankamıza baktığımızda ise Dinamo Soru Bankası'nda Party Time'a geldiğimizde nerede bakalım Party Time? Movies, Health, e, My Daily Routine, Games and Hobbies. Evet bulamıyorum. My Town. Evet bir dakika bulamadım. Niye bulamadım? Şöyle bakalım. Şuradan bakalım. Health, Movies. Ha burada Party Time. Party Time'de ilk başta kelime çalışmamız var Tonguç'um. Dinamo İngilizce Soru Bankamızda beşinci sınıfta. Burada kelimeleri güzel güzel çalışıyoruz. Takıldığımız kelime olursa uzman öğretmenlerimiz sana tek tek izah ediyorlar burada. Buradan güzel güzel çalışıyorsun.
Epey alıştırma varmış hocam.
Evet epey bir alıştırma var. Bunları güzel güzel çözmek sana faydalı olacaktır. Aynı zamanda bu kitabın haricinde ekstra dijital sorular da var biliyorsun Tonguç kitaplarında. Onları da çözebilirsin. Burada diğer testleri de çözdükten sonra zaten diğer ünitemize geliyoruz. Fitness'a gelmiş oluyoruz. Fitness'a kadar güzel güzel çözmelisin Tonguç'um Dinamo'yu. Sonra gelelim taktikli. Taktikle biliyorsun ekstradan e, stickerlarımız var. Bu stickerları da mutlaka yapıştırmanı istiyorum. Nereye? İngilizce posterine. Hemen şöyle göstereyim. İngilizce posterimizde Neredeymiş? Bak burada part time'a bu posterleri, bu stickerları yapıştırmanı istiyorum. Şimdi şöyle alalım. Şöyle katlayalım bunu güzelce. Tamam, şöyle kaldırdım. Tamam. Şöyle kaldırdıktan sonra part time ile alakalı burada test i on üç ve test i on dört. Burada yine dijital sorularımızı mutlaka çözmelisin Tonguç'um. Normal sorularda takıldığın olursa karekoddan uzman öğretmenler sana tek tek izah ediyor. Son olarak da konu anlatımı çalışmak istiyorsan da sıfırdan beşe sözelde Tonguç'um part time ile alakalı hemen şöyle nerede? Types of movies. Ha, part time dictionary, önce kelimelerimizi verdik. Sonrasında çözgeçimiz var kelimelerle alakalı. Mevsimler, aylar, günler ve aynı zamanda izin almak için sorduğumuz şey yes you can, for sure gibi ifadeler ve ardından onunla alakalı soruların olduğu kısımları must mesela party olduğu zaman we must buy party hats, we must buy chocolate cake, we must buy balloons. Bunların hepsini tek tek yazdık. Balloons ne demek Tonguç'um?
Balonlar demek.
Harikasın. Balonlar demek. Bak ders çok güzel dinlemişsin. Hadi bakalım Ozan. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bizi dikkatli dinleyen arkadaşlarımızla hep beraber birçok kelime öğrendik. Aynı zamanda da eğlenmiş olduk. Dersimiz de burada bitti. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Ödüllü soruya yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İngilizce olarak yazmanızı istiyoruz. Eğer yazabilirseniz.